Aramıza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Şerefler verdiniz. Durma, ilerle, gençlik seninle. Şehitlerin anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Merhum Başbuğ Alparslan Türkeş'in Yılmaz yol evladı. Onu hiçbir zaman yanı, yalnız bırakmayan ülkücü gençlerin devlet hocası, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli arz ediyorum efendim. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Muhterem misafirler, aziz dava arkadaşlarım, Türk milliyetçiliğine gönül vermiş yiğit bozkurtlarım, değerli basın mensupları, rahmetli başbuğumuzu hayırlarla andığımız bir günde başka bir hayırlı adım atmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle hepinize bir kez daha hoş geldiniz diyor ve saygıyla selamlıyorum.
Hepinizin bildiği ve yakından takip ettiği üzere hem ülkemiz hem de coğrafyamız sancılı, zorlu ve endişe verici bir süreçten geçmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta savaşı başlatmasıyla yoğunlaşan bu süreç maalesef Orta Doğu'da istikrarsızlığı şiddetlendirecek potansiyele de sahiptir. Savaş süreci göstermiştir ki Türkiye'miz bölgenin en önemli ülkesidir. Yine müdahale süreci ortaya koymuştur ki tarih bilinci olmayan çevrelerce alay konusu yapılan ülkemizin jeopolitik konumu dün olduğu gibi bugün de önemini sürdürmektedir. İlerleyen günlerde daha iyi anlaşılacak olan bir başka husus da Türkiye'nin tarihten getirdiği birikimlerin ifade ettiği yüksek değerdir. Osmanlı'nın terk ettiği hiçbir coğrafyanın yüz yıldır barış ve istikrara kavuşamadığı gerçeği bu acı süreç ile bir kez daha anlaşılmıştır. Balkanlar ve Kafkaslardan sonra Orta Doğu coğrafyasının da kan ve gözyaşıyla imtihan edilmesi şüphesiz bizler için çok üzücü bir gelişme olmuştur. Masum Irak halkının yaşadığı acıların bir an önce sona ermesi millet olarak en içten dileğimizdir. İçinde bulunduğumuz ekonomik sıkıntılara, mevcut iktidarın tutarsız ve şaşkın yönetim anlayışına rağmen Türkiye Cumhuriyeti bölgenin en kuvvetli devletidir. Türk milleti de sahip olduğu köklü miras ve medeniyet birikimiyle sadece bölge halkları tarafından değil, pek çok gelişmekte olan ülke tarafından örnek alınan bir millettir. Tarihin bu kritik dönemecinde ülkemizin en büyük dezavantajı diğer alanlarda olduğu gibi dış politika alanında da yeterli hazırlığı ve birikimi bulunmayan bir iktidar tarafından yönetiliyor olmasıdır. Kurulduğu günden itibaren şaşırtıcı zikzaklar gösteren ve dış ilişkilerde ülkemizin sahip olduğu tabii avantajları bile kullanamayan elli sekizinci hükümet yerini kısa bir süre önce elli dokuzuncu hükümete bırakmıştır.
Dileğimiz ve beklentimiz dört aylık dönem içinde Cumhuriyet tarihinin en kötü dış politika yaklaşımlarından birini sergileyen siyasi iktidarın bundan sonra sağduyulu ve akılcı politikalar izlemesidir. Türkiye'yi yönetme birikimini taşıdığı iddiasında olan bir iktidarın hem devletimizin caydırıcı gücünü ve temel stratejilerini iyi anlaması hem de milletimizin kültürel dokusunda yer etmiş değerleri ve hassasiyetleri iyi kavraması gerekir. Bunu yapamayan bir hükümetin vereceği zarar sadece kendisine olmayacak, milletimizin ve devletimizin onur ve itibarı da yara alacaktır. Mevcut iktidarın yine tek başına yönetimde bulunmanın gerektirdiği çabaları ortaya koymadan ve çözüm yolları üzerinde çalışmadan kolaycılığa yeltendiği görülmektedir. Daha işin başında milletimize külfet getirecek arayışlara girmenin kalıcı çözümlerden uzaklaşmakla aynı anlama geldiği açıktır. Unutulmamalı ki iktidarda rüştünü ispat edemeyenlerin milletimizden yeni fedakarlıklar istemeye de hakkı yoktur. Muhterem misafirler, hareketimizin göz bebeği bozkurtlar, İçinden geçtiğimiz bu sıkıntılı günlerde Türk milletinin birlik ve dayanışmaya her zamankinden daha fazla ihtiyacı vardır. Çünkü millet olmanın değer ve önemi böyle zor günlerde daha iyi anlaşılır. Bu itibarla sağduyu sahibi her insanın yapması gereken vatandaşlarımız arasında bulunması tabii küçük farklılıkları kaşımak değil, ortak pek çok noktamızı vurgulayarak dayanışma ruhunu pekiştirmektir. Cumhuriyet kurulduğundan bu yana Türk milliyetçileri millet olmanın ve birlik ruhunun önemi üzerinde durmuşlar, Türk milletinin ebediyete kadar vatanlı ve devletli yaşaması için mücadele etmişlerdir. Hareketimizin başbuğu merhum Alparslan Türkeş Bey de bütün ömrünü bu gerçeğin milletimize anlatılması ve benimsetilmesi işine vakfetmiştir. Muhterem başbuğumuzun bu düşüncelerle kurduğu en önemli yapılardan birisi hiç şüphesiz ülkü ocaklarıdır.
Ocaklarımız Türk milliyetçiliği düşüncesini benimseyenlerin ve bu düşünceyi geniş kitlelere aktarmayı hedefleyenlerin bir araya geldiği, idealist karakteri her şeyden üstün tutan, milliyetçi ve nitelikli insan yetiştirmeyi vatan borcu sayan bir anlayışın sarsılmaz ve yıkılmaz kalesidir. Ülkü ocaklarının hedef kitlesi Türkiye'mizde ve Türk dünyasında yaşayan büyük gençlik kesimidir. Ocaklarımızın kurulduğu günden bu yana taşıdığı temel hassasiyet Türk milletinin mutluluğu, refahı ve istikbali üzerine odaklanmış, bütün gayreti Türk gençliğinin bu amaca uygun şekilde yetiştirilmesi olmuştur. Şüphe yok ki bir milleti millet yapan asli unsur sadece aynı toprak parçası üzerinde yaşıyor olmak değildir. Bir milleti millet yapan en önemli unsur birlikte yaşama iradesi ve azmi içerisinde oluşan kalıcı kültür değerlerinin paylaşımı ve gelecek nesillere aktarılmasıdır. Bunu gerçekleştirememiş milletlerin tarih sahnesinden silinip gittiği herkesin malumudur. Türk milletinin varlık, birlik ve bekası için her türlü çalışmayı yapma azminde olan Ülkü Ocakları, tarihin yoğurarak milli karakterimiz haline getirdiği unsurları ve kültürel değerlerimizi yaşatmayı da temel bir hedef olarak benimsemiştir. Türk dilinin, Türk müziğinin, Türk halk oyunlarının, Türk el sanatlarının millet olma üzerindekini, üzerindeki etkisini dikkate alarak bunları yok sayanlara karşı bir kültür odağı ve sivil inisiyatif olarak da çalışmalar yapı-, yapmıştır. Değerli katılımlarınızla bugün açılışını yapacağımız yeni Ülkü Ocakları binası bu hedefi daha iyi gerçekleştirmeye yönelik olarak da tasarlanmıştır. Artık ülkücü Türk gençliği de kendisini zorlu geleceğe çok daha iyi hazırlamak durumundadır. Bunun için her şeyden evvel gelenekten geleceğe uzanan manevi bir köprü olduklarını unutmamaları gerekir.
Her gencimiz her türlü gelişme ve soruna karşı duyarlı ve donanımlı olmalı. Dünyayı ve Türkiye'yi Türkçe okuma bilgisine ve bilincine sahip bulunmalıdır. Çünkü iki bin yirmi üç yılının gerçek habercileri, lider Türkiye'nin mimarları sizlersiniz. Bu görev ve sorumluluk zor ve zahmetlidir. Ama o ölçüde de değerli ve önemlidir. Bu gerçeği bütün ülküdaşlarım böyle bilmeli, böyle idrak etmelidir. Muhterem dava arkadaşlarım, onurlu geleceğimizin teminatı genç ülküdaşlarım, bu açılış vesilesiyle bir kez daha ifade etmek isterim ki, Türk Milliyetçiliği Hareketi çok zorlu süreçlerden geçerek bugünlere ulaşmıştır. Türk milliyetçileri bu aziz vatanı sevmenin can ve kan bedelini fazlasıyla ödemişlerdir. Hareketimiz ülkücü olmanın ateşten gömlek giymekle aynı sayıldığı günlerde sadece istikballerini değil hayatlarını da tehlikeye atan ve bir kısmı şehadet mertebesine ulaşan dava arkadaşlarımız sayesinde bugünlere ulaşmıştır. Hepinizin bunları hatırda tutmasında çok büyük fayda vardır. Çünkü tarih hayatın öğretmenidir. Herkes bilmelidir ki, herkes bilmelidir ki bunca fedakarlık ve bunca çetin imtihandan sonra kimsenin ülkücülerden rüşt ispatı istemeye hakkı yoktur. Çünkü Türk milliyetçilerinin ülke sevdasının da devlet ve millet sevgisinin de en büyük şahidi bizatihi tarihin kendisidir. O yüzden bugün yapılması gereken asıl iş milletimizi millet yapan değerlerin korunması, yaşatılması ve geleceğe taşınması için gerekli özeni göstermek ve gerekli çalışmaları başarıyla tamamlamaktır.
Bu milli görev dün olduğu gibi yarın da Milliyetçi Hareket'in ve ülkücü gençliğindir. Çünkü hiçbir siyasi hareket bu görevi üstlenecek, bu sorumlulukları taşıyacak birikimlere, hedeflere ve fikirlere sahip değildir. Bunun için Türk milletini ve yüceltme ve yaşatma davası ancak sizlerin omuzlarında yükselecek ve hedefine varacaktır. Bu gayeye daha iyi hizmet edecek şekilde düzenlenen yeni Ülkü Ocakları Genel Merkezi'ni açmadan önce bugünleri görmeyi bize nasip ettiği için Cenab-ı Allah'a şükür.
Yan tarafta kurban törenimiz vardır. Sayın Genel Başkanımızı oraya alıyoruz. Telsiz, telsiz mikrofonu açalım.
Allahu Ekber ve hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve hamd.
Aç, aç arkadaşlar.
Şuradan gel arkadaşlar, geniş alırsanız daha şey olur. Biraz geniş alalım.
Ne aldı kitap neydi?
Şöyle biraz geniş alalım.
Biraz, biraz daha geniş.
Biraz daha.
Serkan dikkat et.
Şurayı bir açabilir misiniz?
Şey var. Oradan bir tarafta size
Gel Erkan sen de. Erkan gel bakalım.
Hüseyin,
Hüseyin, Hüseyin.
Veysel Başkan.
Erkan gel. Hadi bakalım.
Hüseyin Veysel
Gel bakalım.
Başkanım Veysel Başkan da.
Sen de kes bakalım.
O da Ankara Ocak Başkanımız.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Geç.
Geçeyim hocam.
Evet. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hocam hemen bir müsaade edin. Hemen bir müsaade edin. Biraz geniş alalım.
Gayet güzel oldu. Buyurun efendim.
Gel buyurun.
Aşağıda konferans salonuna geçiyoruz.
Türk milliyetçileri sadece gönülden severler ve gerektiğinde de onlar için ölümü bile göze alır.
Şey olarak sadece olarak.
Nereye?
Açalım.
En üstte mi çıkacak?
Geç içeriye.
Açalım. Açalım. Değil mi?
yirmi beşer otuzlar gruplar halinde Bütün bu güzellikleri görsünler.
Geziyorlar efendim.
İnşallah kendi illerinde de aynısını yapacağız. Çıkalım efendim.
Başkanım, yönetim kurulu toplantısı.
Hareketin lideri Devlet Bahçeli! Hareketin lideri Devlet Bahçeli! Hareketin lideri Devlet Bahçeli! Hareketin lideri Devlet Bahçeli!
Etmek üzere.
Hareketin lideri Devlet Bahçeli!
Bayburt Ülkü Ocakları Otobüsü hareket etmek üzere.
Abi beni niye çekiyorsun? Abi beni çekiyorsun.